Anadolu Klanı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta köy incelemeleri serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden köylerimizi incelemeye başlayalım. Birinci köy Enes Şahin arkadaşımızın köyü, etiketini göndermiş bize. Şu şekilde kopyaladık. Bakalım. Etiket çıkmadı. Büyük ihtimalle yanlış göndermiştir. Diğer köye geçelim. Yapacak bir şey yok. Diğer bölümde e, yeniden gönderir. Ona bakarız. Feyzullah arkadaşımızın köyü. Şu şekilde ona bakalım. Evet. Feyzullah ziyaret edelim şu şekilde. Feyzullah köy binası dokuz. Kral kraliçesi şu anlık idare eder. Büyük ihtimalle yükseltiyor mu bakalım. Evet. Kraliçeyi yükseltiyor. Çünkü köyün savunmaları bitmiş. Güzel. Ee, iksirle yükselen askerlerini neredeyse bitirmiş. Yavru ejderini açmamış. Lavtasını açmamış. Bunları artık açabilirsin. Zamanı gelmiş. Ee, başka mezarlığını açmamışsın. Mezarlık büyüsünü, iskelet büyüsünü. Çok önemli değil. Sonra da açabilirsin. Şu an eğer klan savaşı falan yapıyorsan. Balonunu yükseltmeni tavsiye ederim. Balonunu altı yapmalısın. Çok iş yapıyor balon. Klan savaşlarında lav tazı balon da çok güzel savaşlar yapabilirsin. Bu şekilde. Köyün güzel. Duvarlarını yükseltiyorsun. Düzeni de güzel. Kara iksiri korursun bu şekilde. Güzel bir düzen. Güzel köy. Şimdi diğer köye geçelim. Evet, Ahmet'in köyü. Ahmet arkadaşımız göndermiş bu köyü de. Evet, bu da bir köy binası dokuz. Ee, büyük ihtimalle yeni geçmiş. Ama köy binası sekizden full olarak geçmemiş. yediden kalma, hatta altıdan kalma hava savunmaları var. Bu çok kötü Ahmet için. Ee, askerlerin hepsini açmış. Tamam, güzel. Ama seviyeli Valkür ve golemi yok. Klan savaşı yapamazsın. Pekkan da seviyesiz. Ee, binici hakeza o da aynı. Şu an sadece tazı balon yapabilirsin klan savaşında. İki yıldızı büyük ihtimalle garantilersin. Daha fazla bir şey yapamazsın. Bu Valkür Pekka iş yapmaz. Ejder de üç olsa neyse. iki yani çok kötü bir durumda şu anda. Köy yeni geçmişsin ama çok erken basmışsın. Tüm seviyelerde. Kışlaların hakeza yine beş seviye kışlalar var.
Köyün düzeni normalde iyi ama dediğim gibi savunmaların çok düşük kalmış. Köy binası ona geçme sakın. Ee, bir yaklaşık üç ay bu köyü kasman lazım. Kraliçenle kralını on yapmaya çalış bir an önce. Çok yardımcı olacak sana. Kraliçenin hem kilidi açılmış olsun. Bu şekilde e, acele büyünü açma, açabilirsin şu anda. Lazım olur sana tazı balonda. E, iskelet büyünü açmana gerek yok. Daha sonra zıplama büyünü yükseltebilirsin. Dediğim gibi Valkür, Golem, Pekka. Bunları acilen basman lazım. Devi de basarsan ganimet kasarken sana yardımcı olur. Evet. Ahmet'e de teşekkür ediyoruz köyünü gönderdiği için. Şimdi Mehmet'in köyü. Mehmet'in köyüne bakalım. Evet, hayalet. Ee, köy binası sekiz. Barbar Kralı full. Büyüleri bitirmiş neredeyse. Askerlerin hepsini bitirmiş. Bakalım bir. Evet. Duvarları çok az bir şey kalmış. İki haftalık bir duvar var. Belki de daha az. Çünkü aktif gördüğünüz gibi. Biraz da kupa kasıyor sanırım. Yok. <coughs> Pardon. Ee, kara iksir kasıyor büyük ihtimalle. Evet, o yüzden biraz kupası yüksek. Ee, düzenin güzel. Kara iksiri korumak için ortaya alabilirsin. Daha iyi olur senin için. Ee, ordun. Sen zaten biliyorsun oyunu. Yani dememe gerek yok ordunla alakalı ganimet için. Klan savaşı yapmıyorsun. Ee, şu anda binicini yükseltmen çok fayda sağlar sana. dört seviye binici. Golem, Valkür binici saldırılar yapabilirsin klan savaşlarında. Çok iyi saldırılar çıkıyor. Ee, zehirini yükseltmeni tavsiye ederim. Depremi yükseltmesen olur ama zehir e, daha önemli depremden. Onu yükselt. Pekkan'da üç yap. Daha sonra köy binası dokuza geçebilirsin. Güzel bir köyün var. Teşekkürler buradan gönderdiğin için. Şimdi Özgün'ün köyüne geçelim. Şöyle yapıştıralım. Evet. Özgün'ün köyü. on bir belediye on bir full. Bakalım köye. Atlaması çok zayıf kalmış. Neden öyle? Kullanmıyor büyük ihtimalle. Yavru ejderi üç o normal. Binici e, kullanılmaz zaten. Tamam. E, yıldırımı altı yap bir an önce. Ejderlerle rahat bir şekilde iki almak için. Yani altı yap, sonra hemen yediye basman lazım yıldırımı. Son seviye yap. Sen oyunu biliyorsun zaten, diyecek bir şeyim yok ama e, yıldırımını basman lazım. Kral kraliçen mükemmel kahramanlar, hepsi son seviye. Köyün güzel, düzeni de güzel.
Ee, kara iksir full. Evet, kara iksirin fullken basmanı tavsiye ederim binicini. Bakalım araştırma ne basılmış. Laboratuvarı göremedim. Ha, burada. Evet, şu an bir şey yükseliyor. Büyük ihtimalle o da binici. Ya da yıldırım da olabilir. Ama köyün güzel, diyecek bir şey yok zaten. Oyunu bilen bir kişisin. Sana başarılar. Klan savaşı fazla yapmamışsın. Ama yaparsın. Köyün fullü. Artık bundan sonra eğlencesine. Güzel günler seni bekliyor. Bu şekilde teşekkürler buradan köyünü gönderdiğin için. Şimdi Alperen'in köyüne geçelim. Alperen'in köyü Memoli. Evet. Klan savaşı yıldızı normal. Genelde yapıyorsun. Kral kraliçen şimdilik bakalım. Evet, şimdilik idare eder kral kraliçen ama yükseltiyorsun. Evet. Yükselt. Hatta e, yirmi beşe kadar kaldırmamaya çalış. Sürekli kalkar kalkmaz direkt ver inşaata. E, büyülerin atlamanı geliştirmelisin. Zıplamayı. E, zehirini geliştirmelisin. Zehrini üç yap. Çok yardımcı olur. Deprem çok fazla yardımcı olmayabilir ama zehir daha önemli. E, golemini beş yaparsın. Atıcını bir an önce iki yapmaya çalış. Çok yardımcı olacak sana. Binicini de altı yaparsan savaşlarda yardımcı olur sana. Evet, köyün güzel. Askerlerini neredeyse fulllemişsin. Köyün de güzel. Savunmaları full. Duvarlar kalmış sadece. Güzel. Daha fazla diyecek bir şey yok bu köye. Güzel bir köy. Diğer köye geçelim şimdi. İbrahim. Evet, İbrahim'in köyüne bakalım. İbrahim Aslan. Ee, klan savaşı yapmıyorsun. Kral kraliçen biraz düşük kalmış. Bakalım köyüne. Evet, biraz erken basılmış köy. Duvarlarını hiç yükseltmemişsin. Ama neredeyse savunmaların full. Evet. Bakalım havanlar. Evet, savunmaların full. En fazla iki haftalık işi var. Bomba kulesi kalmış. Ordun tazı balon. Güzel tazı etkinliği var. Güzel ordu. Askerlerin Pekkan'ı yükseltmeni tavsiye ederim. Pekkan köy binası onda iş yapar. Pekkan'ı hemen dört yap. Ee, daha sonra e, golemini beş yapmaya çalış bir an önce. Kara iksir kas. Kral kraliçen biraz düşük kalmış. Onları hemen bir yirmi ile yirmiye ikisini de eşitle. Daha sonra e, kraliçeyi önden, kralı da arkadan basmaya başlarsın.
Ee, evet. Başka askerin yok zaten. Atıcını hemen açmaya çalış. Cehennemin var mıydı? Evet, cehennemlerin var. Artık atıcı, atıcını açabilirsin. Yani K S'de artık dengi rakip gelecek mecburen. Cehennemleri almışsın. O yüzden atıcını aç. Çok güzel iş yapar köy binası onda. Şifacılarla birlikte güzel bir şekilde kullanırsın. Köyün güzel bir köy. Teşekkürler buradan gönderdiğin için. Şimdi Ali'nin köyüne geçelim. Şu şekilde kopyaladık. Evet. Marshall. Ali'nin köyü bakalım. Köy binası on. Atıcı şifacı diyorsun. Daha demin dediğim taktik güzel. Çok güzel ordu. Ee, bu şekilde köy binası onlardan üç yıldız alırsın. Ee, büyülerine bakalım. Büyü fabrikan. Evet, tek şifa, tek zıplama güzel. Bir dondurma, iki öfke. Çok güzel. Klan kalende dolu. Savaşı biliyorsun zaten. Ee, kral kraliçen iyi. Güzel bir durum ama kralını otuza çıkarmaya çalış. Acilen. Bakalım yükseliyor mu kralın. Kralını hemen ver. Kara iksiri biriktirince. Bekletme. Gerek yok. Ee, askerlerin full. Diyecek bir şey yok askerlerine. Büyüler de hakeza öyle. Kral kraliçe de güzel. Her türlü iş yapar. Klanın da çok güzel bir klan. Buradan teşekkürler gönderdiğin için. Köyün çok güzel. Şimdi diğer köye geçelim. Evet, Bedirhan'ın köyü. Evet, Bedirhan arkadaşımızın gönderdiği köye geçelim. Bedirhan, bu da Diriliş diye bir klanda. Bedirhan, iksir askerlerim full. Kara iksir askerlerim full. Evet, her şeyin full şu anda. Köy binası sekizde bütün askerleri fulllemişsin. Savunman da full. Belediyeyi basmıyorsun. Büyük ihtimalle ganimetlerini fullüyorsun. Daha sonra basacaksın. Artık oyunu biliyorsun. Buraya kadar gelmişsin. Oyunu artık sana hani fazla bir şey de diyemem. Savaşta artık e, belediye, belediyeyi de biliyorsun ne zaman basılacağını. Güzel, düzen de güzel. Kara iksiri koruyorsun. Daha fazla diyecek bir şeyimiz yok. Köyün yıkılmış ama çok güzel. Yani bu şekilde devam etmeni arzularım. Ee, şimdi Mustafa'nın köyüne geçelim. Bu şekilde kopyaladım. Evet, Mustafa'nın köyüne bakalım. Köy binası on ama biraz geri kalmış büyük ihtimalle. Yanlışlıkla davete bastım. Ziyarete de basacağımı. Evet. Cehennemlerini üç iki. Cehennemlerini e, bir an önce üç yapmaya çalış. Aslında almasan olurdu. Cehennemlerini almana gerek yoktu. Savunmaların daha var. Ama almışsın madem, onları üç yap.
Bir an önce. Ee, ordu kamplarını yükselt. iki yüz kırk yap. Büyücü çok fazla almışsın. Çok iksir kaybedersin bu şekilde. İksirin az. İksir askerlerine basmak için biraz iksir kasman lazım. O yüzden e, büyücü sayısını biraz azalt. Kral kraliçen hemen yirmi yapmaya çalış bir an önce. E, şu anda bu kral kraliçe klan savaşında iş yapmaz. Normalde de orta derece şu anda. E, büyülerinde zehirini, depremini bas. Deprem biraz durabilir ama zehirini kesin bas. E, dondurmanın seviyesini bas. Atıcını iki seviye yapmaya çalış bir an önce. Golemi beşe ver. Daha sonra Pekka ile devam edersin. Köyün orta bir köy. Biraz erken geçmişsin ama yapacak bir şey yok. Buradan teşekkür ediyoruz gönderdiğin için tekrardan. Şimdi Muhammed'e bakalım. Evet, Muhammed'in köyü. Mareşal. Ee, köy binası yedi. Bağış yapıyorsun büyük ihtimalle. Klanına bakalım. Evet, lidersin klanda. Aslında bu seviyede liderlik sana göre değil ama madem yapıyorsun diyecek bir şey yok. Ee, şu an senin gelişmen lazım. Bağışı falan bırak. Sadece normal bağışını yap. Level atlamak için. Gerekli olan. Gerisini boş ver. Ee, binicini iki yap. Acilen. Ee, ejderini iki yap. Klan savaşlarında çok lazım olacak ejder sana. Ejderlerle köy binası yedide üçlenmeyecek köy yok. Yani. Ee, şu anda büyük ihtimalle internet yine gitti. Bugün bir internet sıkıntısı var. Bağlantı kopuyor. Ben burada videoyu durdurup aynı yerden geri devam edeceğim arkadaşlar. Evet, aynı yerden devam ediyoruz. Bağlantıyı tekrar sağladık. Ee, dediğim gibi şu anda bağış yapmana gerek yok. Hava savunmalarını acilen yükseltmen lazım. Barbar Kral'da yavaş yavaş yükseltmeye başla. Artık kara iksiri kasman lazım. Ee, dediğim gibi ejderini iki, e, binicini iki yapmaya çalış bir an önce. Balonunu dört yap. Balon da çok güzel iş yapar bu seviyelerde. Ee, yıldırım, öfke, onları dörde eşitlersin, şifa. Bu şekilde köyün biraz geri kalmış ama zamanla toparlarsın. Ee, köy bina daha düşük olduğu için. Sana başarılar. Teşekkürler buradan tekrardan gönderdiğin için. Şimdi Beytullah'ın köyüne geçelim. Tamam, bakalım. Evet, Beytullah köy binası sekiz ama çok düşük kalmış. Buçuklu köyden daha da düşük. Bu şekilde klan savaşlarında karşına senin köy binası altı yedi gelir. Kolay bir şekilde onları üçlersin. Ama normalde köyün e, iyi bir durumda değil. Sen de lidersin. Bu seviyelerde liderlik yapmana gerek yok.
Kendini kasarsın, sadece zorlarsın. E, duvarların çok geride kalmış. Duvarlarını hemen hepsini beş yap. Daha sonra altı, yedi. Daha sonra da sekiz. Belediye binanı e, basmanı katiyen önermem. Yani en aşağı e, üç ay var köyünün geçmesine. Belki de daha fazla. Köyünü kasman lazım. Daha iyi bir köy olması için. Bu şekilde daha fazla diyeceğim bir şey yok zaten. Askerlerini açman lazım. Kara askerlerini açmamışsın. Kara kışla askerlerini. Barbar kralını hakeza almamışsın. Bunları alman lazım. Daha sonra depremini, zehrini açman lazım. Öfkeni. Bu şekilde köyünde yapılacak çok şey var. Ama sana başarılar. Gönderdiğin için teşekkürler. Şimdi Yusuf'un köyüne geçelim. Yusuf'un köyü elli beş seviye. Bakalım. Köy binası yedi. Duvarları kasmaya başlamışsın artık. Ordun Orduna bakalım. Ordundaki sen büyük ihtimalle bağış yapıyorsun. Bir bakalım. otuz sekiz Yusuf. Yok, bağış da yapmıyorsun ama şu anda bağış birlikleri var. Eğer bağış yapacaksan da yapma. Hani gerek yok bu seviyelerde bağış yapmana. Köyünü kasmaya çalış. Acilen kara iksir biriktir. Barbar kralını beş yap. Daha sonra binicini aç. Binicinin seviyesini yükselt. Ejderini aç. Ejderini iki yap acilen. Ee, büyü olarak da yıldırımını hızlı bir şekilde dört yapmaya çalış. Klan savaşlarında ejder yıldırımla girersin. Çok güzel bir şekilde üçlersin köyleri. Bu şekilde daha köyün biraz daha durması lazım. Ee, savunmaları orta ama askerleri biraz düşük kalmış. Askerleri yükselt. E, duvarlarda yavaş yavaş yedi yap. Daha sonra duvarlara takılıp beklemene gerek kalmaz. Bu şekilde köy güzel bir köy. İnşallah daha hızlı gelişirsin. Şimdi diğer köye bakalım. Evet, Kasırga e, Burak'ın köyü. Burak. Evet, köy binası on. Full savunmaları. Güzel. Çok emek var bu köyde büyük ihtimalle. Ee, ordun normal ganimet ordusu. Kara iksir değil. Ee, kara iksir diyorum. Klan savaşı değil. Ee, kral kraliçen mükemmel. Ee, kraliçeni otuz iki yapman iyi olmuş. otuzda kalsa hani belediye ona geçer geçmez kraliçeni otuz bir yapman lazım normalde. Sen de bunu yapmışsın. otuz iki yapmışsın hatta. Çünkü otuz seviye kraliçe tek atmıyor inşaatçı kulübelerine bildiğiniz gibi. Sadece otuz bir seviye atıyor ve ilerisi. Bunun için e, otuz iki seviye yapman iyi olmuş. Atıcının iki. Klan savaşlarında başarılı saldırılar yaparsın. E, tazı balon.
Evet, o da iyi. Valkür, Golem. Her şeyin güzel şu anda. Köyün full neredeyse. Diyecek bir şey yok köyüne. Ee, başarılarının devamını diliyoruz. Güzel bir köy. Ee, şimdi son köyümüze Ramazan'a geçelim. Ramazan'ın köyü. Evet. Ramazan'ın köyü. Ee, düzen olarak orta bir düzen, güzel. Şimdilik iş yapar. Barbar Kralı'nı on yapman lazım acilen. Kraliçeni alman lazım. Köyün çok geride kalmış. Çok erken basmışsın köyünü. Ee, yüz seksen dokuz savaş yıldızın var. Savaş yapmıyorsun. Zaten savaşa da katılma şu anda. Başarı sağlayamazsın. Ee, golemini, Valkür'ünü acilen yükseltmen lazım. Aynı şekilde e, Barbar Kralı dediğim gibi. E, Pekka'nı yükseltmen lazım. Balon. Balonu altı yapman lazım. Tazı balon saldırıları olur. Köy binası dokuzda. Çok güzel. Bu şekilde köyünde daha yapacak çok şey var. Ee, açılmayan askerlerini de aç. Hızını, e, kraliçeni, atı, e, bebek ejderini. Bunları açmaya çalış bir an önce. Bu şekilde daha hızlı gelişirsin. Ee, buradan köylerini gönderen tüm arkadaşlara teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.